Gün. Sabah olmuş ya. Çok da uykum var ama mecbur uyanacağız işte. Şöyle ay şöyle giyineyim. Tamam. Gözlüğü takmayacağım. Uyumlu değil çünkü. Şöyle tokamı da giyeyim. Makyaj yapayım. Biraz maske bekleteyim. Bir daha süreyim o kremi. Bir daha saçımı tarayayım. Tamam. Kapatayım. Tamam. Tamam. Ah Leo ya. Limonata bu soğuk havada iyi gitti. Aynen Violetta. Ben biraz uyuyacağım. Leo daha yeni girdin ya. Olsun Violetta ya. Uf, hasta olacaksın zaten. Doğru. Tamam o zaman oturayım. Bizim kızlar uyanmış mıdır? Bilmem. Bir bakalım ya. Tamam. Çok sıcak havada ya. Aynen Violetta. Heh, geldik. Nereye gidiyorsun? Leo? Hiç. Bir dışarı çıkıp geleceğim ben. Evde bir eksik var mı Violetta? Yok evde bir eksik ya. Tamam o zaman ben bir hava alıp. Şu çamaşırlarını attım mı? Atayım. Attım. Kahvaltıda yedik zaten. Kızlar uyuyor mu hala? Bella anneciğim. Efendim anne. Uyandın mı? Sence anne uyuyorum. Tamam. Eva uyandı mı? Eva uyandım bilmiyorum. Eva. Eva. Eva anneciğim. Efendim anne. Hadi uyan. Sabah oldu. Tamam. Anne bugün şunu giyebilir miyim? Tamam. Şu mu? Yok şu. Tamam giy. Anneyle takım olmak ister misin? Aa evet. Takım olalım. Evet. Cookie'ye bak. Cookie. Günaydın. Neyse.
Bella kızım gel biz de bari iş yapalım. Tamam anne uyar bana. Hadi gel.
Anne beni de bekleyin.
Ne oldu Eva?
Ben de oturacağım içeride.
Tamam anneciğim hadi gel. Anne şu salonumuzu da değiştirelim artık. Değiştireceğiz kızım, değiştireceğiz.
Anne ben çizgi film izleyeceğim. Bana çizgi film açar mısın?
Anneciğim ablan açsın. Bella sen aç kızım. Tamam anne. Gel açayım. Kumanda nerede? Şu dolapta olması lazım. Tamam. Anne hangi dolapta? Kızım ilk baştaki. Burada. Gel. Açayım.
Tamam abla aç.
Açtım al. İzle. Al kumandayı. Anne ne yapacağız? Kızım kahvaltı ettik. Evet kahvaltı ettik de biz dayanamadık. Eva ile uyuduk. Evet. Ne yapalım o zaman?
Anne bana ekmeği sürme çikolata.
Reçel yapalım.
Evet reçel.
Tamam. Reçel yapalım o zaman. Ben yapayım anne. Sen otur. Tamam canım. Bir tane reçel. Bir tanecik ekmek. Hop. Al bakalım.
Yuppi.
Nyam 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 nyam. Burada da meyve sebzeler var ama neyse kalsın. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Neyse. Oh dolaştım geldim. Aa, kapı açık neyse. Bura havluyu unutmuş. Kızım Bella ne yapıyorsun? İyiyim baba sen. Ben deyim. De, çok sıcak hava ya. Aynen baba. Baba bugün bir şeyler mi yapsak, havuza yüzsek? Bilmem.
Aynen baba havuzda yüzelim.
<clears throat> Bilmiyorum ki. Aynen. Havuza yüzelim. Leo. Bilmiyorum ki bir Allah'ta. Tamam buldum. Kural çekelim. Kim çıkarsa birbirlerimize hediye alalım.
Aa çok iyi bir fikir. Evet ama
Eva nasıl alacak? Alır o ya. Para veririz. Bir dükkana girer. Biz de kapıda bekleriz. Aa tamam mantıklı. Tamam o zaman. Hadi o zaman kural çekelim.
Tamam, ben çekiyorum.
Ben de. Ben de. Ben de.
Aa. Aa, bana kim çıktı?
Aa, anne söyleyeyim mi?
Hayır anneciğim, söylemek yok, tamam.
Tamam.
Aa. Leo'nun iç sesi. Aa, bana Bella çıktı. Eva'nın iç sesi.
Aa, bana annem çıktı.
Violetta'nın iç sesi. Aa, bana Leo çıktı. Bella'nın iç sesi. Aa, bana da Eva çıktı. Tamam. Hadi bakalım alışveriş o zaman arabaya. Tamam. O zaman giyinin çıkalım.
Abla gel giyinelim.
Ablacığım ben giyineyim zaten. Tamam, ben giyineyim. Koleksiyonuma bak. İki çekmece dolusu koleksiyon. Şunu alayım. Aldım. Oyuncağına mı geleceksin?
Evet abla, beğenemedim mi?
Beğenemedim ablacığım. Neyse. Hadi beyaz giyinelim ailecek. Hadi baba, ailecek beyaz giyinelim. Tamam, olur. Tamam. Bekleyin çocuklar siz. Anahtarı alın çıkın. Tamam. Duydun annemleri, gel çıkalım. Hoppala. Biz ne giyeceğiz? Ben şeyimi giyeyim. Futbol şey var, onu giyeyim. Çünkü benim başka beyaz bir şeyim yok yani. Tamam o zaman. Ben de bunu giyeyim lan. Ben bu elbiseyi çok seviyorum. Tamam o zaman. Hadi gel inan. Tamam da ben bir makyaj yapayım ya. Ya sen güzelsin hadi. Geldik. Geldik. Gel. Ay, sepete koydum. Bu arada arkadaşlar evinize kaç veriyorsunuz onun üzerinden?
Hediye alma part 2'de. Bay bay.